Potasyum metabisülfit E iki yüz yirmi dört ve potasyum sorbat E iki yüz iki ile ilgili sıkça sorulan sorular. Potasyum metabisülfit E iki yüz yirmi dört ile potasyum sorbat E iki yüz iki etkileşimi nasıldır? Potasyum sorbat ile potasyum metabisülfit arasında güçlü pozitif etkileşim vardır. Her iki maddede potasyum tuzu olduğundan çözünürlük uyumluluğu mükemmeldir. Potasyum sorbatın antimikrobiyal spektrumu potasyum metabisülfiti tamamlar ve sinerjistik etki oluşur. P H dört virgül sıfır ile altı virgül sıfır aralığında potasyum sorbat daha aktif hale gelir. Kombine formülasyonlarda potasyum sorbat elli yüz P P M, potasyum metabisülfit iki yüz beş yüz P P M oranları kullanılır. Maya ve küf gelişiminde yüzde doksanın üzerinde inhibisyon sağlanır. Bakteri sporları üzerinde kombine etki daha belirgindir. Fermente ürünlerde doğal fermantasyon kontrolü için ideal kombinasyondur. İçecek endüstrisinde standart koruyucu karışımı olarak kullanılır. Depolama stabilitesi her iki bileşen için de artar. Potasyum metabisülfit E iki yüz yirmi dört ve potasyum sorbat E iki yüz iki ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.